Rüzgarlı Tepe 189. Bölüm Fragman Analiz. Halil Zeynep'e birbirimizi daha fazla hırpalamamıza gerek yok, ikimiz de hayatlarımıza devam edelim diyecektir. Gözde ise Zeynep ve Halil boşandığı için mutludur, bunu beklemektedir. Zeynep Halil'e Zümrüt Hanım'ın kendisini odaya kapattığını söyleyecektir. Ne yaptıysa olmadığını anlatacak, dışarı çıkarmayı başaramadım diyecektir. İçeride ağlıyor diye haber verecektir. Babaannesi ise Zeynep ve Halil'e artık birbirimizi sevmiyoruz deyin, o zaman ben belki inanırım diye konuşmalarını bekleyecektir. Zeynep ise daha gözlerinin içine bakıp seni sevdiğimi söyleyemedim ki şimdi sevmiyorum mu diyeceğim diye düşünmektedir. Annesi ise Zeynep ile Halil'in boşandığını haber verecektir. Gözde ise Zeynep'e aklın hiç Halil'de kalmasın, ben ne zaman birine ihtiyaç duysa onun yanında olacağım diye konuşacaktır. Halil ise Zeynep'e seni daha önce tehdit edip mesajları atan her kimse daha önce buradan atmış olmalı diyecektir. Halil ailesi buradayken bir şey açıklamak için geldiğini söyleyecektir. Halil Zeynep'in elini öpecek, bir daha onu bırakmayacağını gösterecektir. Gerçekte kime güvenmeyeceğini söyleyecektir. Gözde'nin yaptığı ortaya çıktığı için kendini ondan uzak tutacaktır. Zeynep'in üzülmesine izin vermeyecektir. Çünkü belli etmese de Zeynep'i deli gibi sevmektedir.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.